Herkese merhabalar. Umarım hepiniz iyisinizdir dostlar. Bugün platonik, belirsiz bağların enerjisine bakacağımız bir açılım olacak. Sizler de aklınızdaki, kalbinizdeki o belirsiz kalmış kişiyi, askıda kalmış kişiyi, bir türlü netleşemediğiniz o kişiyi gözünüzün önüne getirin ve en doğru cevapları almaya niyet ediyorum deyin ve ilk sorumuzla başlayalım. Aranızdaki bu platonik belirsiz bağın enerjisi nedir diyelim öncelikle. Evet, ne kadar çok bir şeyler gerçekten askıda kalmış, belirsiz kalmış ve bir kafa karışıklığı yaşanıyor burada. Şimdi aranızda tutkulu bir bağ olsa bile, bir kıvılcım olsa bile, çünkü buradaki kıvılcımın da aslında çok güçlü olduğunu görüyorum. Aranızda sanki iki tarafında yoğun manyetik bir alanı var. Fakat sanki burası dengelenmesi gerekiyormuş. Aslında duygular çok da taşkın değil, bilinçli bir şekilde sanki yönlendiriliyor gibi duruyor. Sadece bu ilişki potansiyeli tutkuyla değil, aynı zamanda aslında uzun vadeli bir huzura ve tatmine de açık. Kalıcı bağlar aranızda var. Evet doğru, aslında kalpten kalbe. Birbirinizle ilgili iyi olmak istediğiniz, hayalini kurduğunuz şeyler var. Ama sanki bu belirsizlik aranızda tamamen bir kopukluk değil, enerjisel olarak biraz daha sabrı ve ölçüyü getirmiş olabilir dostlar. Araya sanki bir zaman girmiş gibi dur- duruyor. Araya sanki e, şu anda netleşemediğimiz konular var deyip ne tarafa gideceğinizi bilemediğiniz, iki tarafına ne tarafa gideceğini bilemediği, ne yapacağını bilemediği bir süreçte sanki bu bağ kalmış gibi duruyor. Bakın burası tamamen kopuk değil bu arada. Sadece belirsiz kalmış. Enerjiler birbirini sanki böyle anlamaya çalışıyor gibi. Yani iki taraf da sanki birbirini anlamaya çalışıyor gibi. Burada en çok aslında sabır, ölçülülük ve zamanlama sanki sizler için çok önemli olarak gözüküyor. Bu anlamda sabır enerjisini öğreniyor olabilirsiniz. Şimdi bir yol var ama bu yol e, tamamen sanki kalpten adım atmakla ilerleyecek gibi duruyor. Aslında sanki birçok şeyden özgürleşmek gerekiyor. Yani e, birçok bağdan, geride tutan birçok bağdan sanki özgürleşmek gerekiyor gibi duruyor öncelikle. Çünkü burada sınırsız bir potansiyel varmış ama e, hala bazı şeylerin belirsiz kalması, askıda kalması sanki ikin, ikinizin de netleşemediği konularda bir belirsizlik enerjisi yaratmasıyla birlikte e, Kafa karışıklığına gitmiş ve bu anlamda askıda birçok şey kalmış, fakat aradaki tutku ve o güçlü çekim, manyetik çekim devam ediyor olarak gözüküyor. Peki şunu sormak istiyorum. İki tarafın da bilinçaltında bu ilişkiyle ilgili nasıl bir dinamik işliyor diyelim. Evet, bu kartlarım büyük. Kartlarımın enerjisini çok seviyorum bu kartlarımın da, fakat e, büyük olduğu için ekrana sığdıramadım. Şöyle yapalım o halde. Evet. Tamamdır. Şimdi dostlar, iki tarafın da bilinçaltına nasıl bir dinamik işliyor diye sorduğum zaman bir kere içinizde hala karar veremediğiniz, akıl ve kalp arasında gidip geldiğiniz bazı ikilemleriniz olabilir. Aslında sanki sizlerin hisleri çok güçlü gibi duruyor. Ee, ama hisleriniz güçlü gibi dursa da net göremediğiniz ya da görmek istemediğiniz noktalar olabilir bu konuda. Sizdeki enerjiye baktığım zaman aslında aranızda bir dostluk enerjisi de var. Hem dostluk hem de keyifli bir bağ sizin için sanki bu süreç ya da bu kişi diyebilirim. Onunla vakit geçirmenin hafifliği, arkadaşlığı, uyum içerisinde olmak, aslında sanki sizler bunu çok istiyor gibisiniz. Ve burada İçten içe çok duygusal olduğunuzu görüyorum. Çok duygusalsınız. Aslında sevgi ve şefkat verme isteğiniz çok yoğun sanki bu kişiye. Bu bağda derinleşmeyi, kalbinizi açmayı çok istediğinizi görüyorum bilinçaltınızda. Fakat şu anda bunu sanki kontrollü bir şekilde yapmak istiyorsunuz. Ya da e, bu şekilde biraz daha hani duygularınızın önüne mantığınızı geçirip bu şekilde sanki e, ilerlemek istiyor gibi duruyorsunuz. Ve sanki burası sizin için kadersel bir süreç. Yani zamanı bırakmalıyım, zamanı var buranın dediğiniz ve aslında içsel rehberlik aldığınız bir kısım da var olarak gözüküyor. Ya da hisleriniz size bu anlamda yön gösteriyor olabilir. Bu yüzden daha kontrollü, daha kaderci bir şekilde, daha akışta gidiyor olabilirsiniz. Kalbinizde aslında böyle bir sevgi başlatma arzusu var. Bilinçaltınız bu kişiyle aşk başlayabilir diyor. Bir fırsat var ve saf bir duyguyla sanki açılma isteği taşıyor gibi duruyorsunuz. Diğer tarafında aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin de açıkçası burada güvende olma ihtiyacı çok yüksek dostlar. Yani kendi alanını ve duygularını korumak istiyor. Zamanında bu anlamda gerçekten böyle bir kırgınlık yaşamış olabilir, bir travma yaşamış olabilir. Atıyorum mesela eski eş ya da eski sevgili, eski partner gibi konularda oradaki aslında acılarını değiştirip dönüştürememiş olabilir ve aşktaki inancını kaybetmiş olabilir. Ve burada size karşı da böyle bir güvende olma ihtiyacı çok yüksek. Yani kendi alanını korumayı çok istiyor. Duygularını koruyor ve bu yüzden de kolay kolay açmadığını görüyorum. Yani aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler kalbini kolay kolay açmayan kişiler olabilirler. Aslında bilinçaltında büyük bir dönüşüm süreci var. Eski bağlardan kurtulmak, geçmiş deneyimlerden çıkma ihtiyacı hissediyor olabilir bu kişi. Çünkü sadece burası ona acı veriyormuş diyebilirim. Sizinle bir bağ kurması için zaten içsel bir şeyleri geride bırakması gerekiyor bu kişinin. Yoksa eski bağlarla, eski kafayla, eski inançlarla e, açıkçası siz de yara alırsınız ve bu kişi de yara almaya devam eder. Bu kişi aslında istikrarı arayan bir kişi. Yani ayaklarının sanki böyle yere sağlam basmasını istiyor. Kontrol ve güven teması zaten bu kişide çok yüksek. Yeniden kırılır mıyım ya da incinir, incinir miyim duygularımı açarsam deyip bu anlamda kontrol duygusuyla duygularını fazlasıyla bilinçaltına da bastırdığını görüyorum. Yani duygularını sanki yönetirken mantığını daha çok ön plana çıkartıyor olarak gözüküyor bu kişi. Şimdi onun bilinçaltında hem kalbini açamayan, güvenli alanda kalmaya çalışan ama içten içten de büyük dönüşüm yaşayan biri var. Bir şeyleri geride bırakıp daha istikrarlı, daha güvende bir bağ kurma potansiyeli var mı bu kişinin? Var. Fakat e, aşka güvenmek, kişiye güvenmek, bu anlamda e, bunların olması için gerçekten bu kişinin dönüşmesi gerekiyor. Şunu söylüyor sanki, kalbimi açarım ama kırılır mıyım kısmında gerçekten kişinin çok fazlasıyla bocaladığını görüyorum. Sizler de aslında kalbimi açayım mı sorusuyla ilerlerken o da önce güvenmeli miyim diyor daha doğrusu. Şimdi sizler aslında benzersiniz sanki. İkiniz de birbirinize bu anlamda benziyorsunuz sanki. Siz daha çok aslında bu kişiyi kalbinize almak istiyorsunuz, şefkat göstermek istiyorsunuz ama bu kişinin e, uzak durmasıyla birlikte sizler de daha çok mantığınıza kaçıyor olabilirsiniz. Ve siz de aynı soruyu soruyor gibisiniz. Kalbimi açsam mı bu kişiye? O kişi de size diyor ki acaba sana güvenmeli miyim? Benim geçmişim bitti mi? Geçmişi kapatabildim mi? Gerçekten yeni bir ilişkiye sana hazır mıyım diye soruyor diyebilirim. Ee, bu yüzden sanki aranızda bir belirsizlik enerjisi var. Sizin bilinçaltınız daha akışa, daha sevgiye açılmak istiyor. Daha olana, daha böyle teslimiyete geçmek istiyor. Ama onun bilinçaltı daha temkinli, daha daha güven arayışında diyebilirim. Peki, karşı tarafın niyetleri ve duygularına bakalım o halde.
Karşı taraf size karşı ne hissediyor? Bize biraz derin anlatsın. Bilinçaltını okuyacağımız için biraz daha kart seçelim bakalım. Evet, şimdi bilinçaltında aslında bu kişi kalbinin bir köşesinde her şeyden uzaklaşma isteği olabilir bu kişinin dostlar. Geçmişinde tamamlanmamış bir bağ olabilir bakın bu kişinin ya da kendisine bu anlamda henüz hazır hissetmediği duygular içerisinde tam olarak sokmak istemiyor olabilir. Bu yüzden zaten size yaklaşmakta aslında zorlandığını görüyorum. Aslında size dair bir merak duygusu var. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız, neler yapıyorsunuz? Bunlarla ilgili bir merak duygusu taşıyor. Sizinle aslında daha fazla tanışmak, daha fazla kaynaşmak, bu anlamda daha samimi olmak istiyor. Fakat bu kişi küçük ama değerli adımlar atmak istiyor. Yani böyle büyük büyük adımlar atacak biri değil açıkçası buradaki enerji. Sanki yavaş ama samimi bir yaklaşım izlemek istediğini görüyorum size karşı. Bu yüzden para şövalyesiyle birlikte aslında biraz daha gerçek, biraz daha sabırlı, biraz daha ağırdan alan birinden bahsediyoruz. Bununla birlikte de size karşı hisleri var ama risk almak yerine daha sağlam, daha kontrollü adımlar atmayı tercih ediyor olabilir. Ki bu kişinin içinde bir kırgınlık ve kalp acısı taşıdığı için öncelikle az önce de söylediğim gibi geçmişteki yaralarını halletmesi lazım. Çünkü size yaklaşırken e, çok daha temkinli, bu anlamda sanki geçmiş ilişkileriyle kıyaslar gibi bir durumda ve sizin gerçeğinizi, o saf tarafınızı göremiyor olarak gözüküyor. Bu yüzden de size yaklaşırken tam güvenle hareket edemiyor bu kişi. Aslında sanki size karşı hislerinde böyle bir yetersizlik enerjisi var. Ee, bu yetersizlik enerjisiyle birlikte de bir kaybetme korkusu var. Size ulaşamayacağını düşünüyor olabilir ya da size yetemeyeceğini düşünüyor olabilir. Bu yüzden de bir uzakta kalma, biraz yalnızlık e, duygusunu yaşamak istiyor olabilir bu kişi. Çünkü e, şimdi ermiş kartı şöyle bir karttır. Yalnız kalacağım, düşüneceğim kısmında tamamen kendisini içeri kap- kapatır. Bir tek size karşı değil, bütün çevresine karşı ya da insanlara karşı bu şekilde kendisini kapatmış olabilir bu kişi ve şu anda zaten gölgeleriyle yüzleşiyor. İşte o yetersizlik duygusu aslında kaybetme korkusunu getiriyor ve Sizi biraz yüksek bir yere koymuş olabilir kendince. E, bu yüzden de size yetemeyeceğini düşünen bir tarafı var. Bu kişi şu anda uzakta kalmak, biraz böyle yalnızlık aslında duygusuyla hemhal olmak istediğini söylüyor. Bütün bu karmaşaya rağmen açıkçası yepyeni bir başlangıç enerjisi taşıyor bu kişi sizinle. Şimdi siz ona çok iyi geliyorsunuz zaten, tamam mı? Güneş kartı muazzam güzel bir karttır. Ee, bu anlamda sizinle yepyeni bir başlangıç enerjisi taşıyor bu kişi. Sağlam, güvenilir ve değerli bir ilişki kurmak istiyor mu? Evet, kurmak istiyor. Karşı tarafın muazzam bir ilgisi, muazzam bir çekimi ve yeni bir başlangıç arzusu var. Fakat geçmişten gelen kırgınlıklarla birlikte kendisini yetersiz hissettiği noktalar. Bu yüzden de size yaklaşırken temkinli küçük adımlar atmayı seçmesi çok olası dostlar. İki taraf da sanki böyle bu anlamda bir belirsizlik içerisinde ama yüzeyde görünen kısım burası sanki. Ee, içeride bir netleşme enerjisinin var olmaya başlama durumu söz konusu diyebilirim. Sizinle bir arada olmayı istese de şu anda sanki o ım, duygusal blokajlarını geride bırakması gerekiyor. Eğer bunu aşabilirse zaten sizinle uzun vadeli ve sağlam bir ilişki kurması çok yüksek kişinin. Peki şunu soralım. Aranızda gizli sebepler var mı? Aranızda görünmeyen sebepler, <coughs> belirsizlik yaratan durumlar, gizli durumlar var mı? Varsa bunlar nedir diyelim. Bu kişi evli olabilir, boşanacak olabilir, siz boşanma aşamasında olabilirsiniz. Ee, ya da çok ciddi bir ilişki yaşamış olabilir bu kişi. Yani ciddiyetle birine yaklaşmış olabilir bu kişi. Aldatılmış olabilir bu kişi. Ee, ama böyle bir silsilesi var bu kişinin. Gerçekten birine yüzde yüz kalbini açmış ve orada kandırılmış olabilir bu kişi. Böyle bir enerji alıyorum buradan açıkçası. Umarım kartlarımı siz de görüyorsunuzdur. Şimdi görünmeyen sebepler, aranızdaki gizli duygular nedir dediğimde aslında içsel olarak bu bağda dediğim gibi güçlü bir başlangıç arzusu var. Gizli duygularda sanki bu ilişki çok değerli ve özel düşüncesi var. Bakın bu kişi sizi aslında çok değerli bir yere koymuş, tamam mı? Gerçekten sizinle mutlu olabileceği, sizinle böyle bir aile sıcaklığında hissedebileceği Yani muazzam bir enerji yakalamış sizinle. Anlatırken bile şu anda o kolektifin işte aklınızdaki, kalbinizdeki kişilerin böyle bir e, enerjisi geldi. Ve gerçekten e, özel ve değerli buluyor sizi bu anlamda. Ama bunu dışarıya çok fazla yansıtmadığını görüyorum. Çünkü bu kişi temkinli bir kişiydi. Karmik bir bağ söz konusu olabilir. Yani bu belirsizlik aslında zamanlama ve kadersel testler üzerine yaşanıyor olabilir dostlar. Evren sanki bu bağı dönüştürmek için iki tarafı da sizi ve onu sınıyor olabilir. Bu yüzden bazı süreçler ağır geliyor olabilir. İçten içe bir dürüstlük ve netlik arzusu var. Aslında sanki ya karşı taraf ya da siz açıkça konuşmak, netleşmek istiyor gibisiniz. Ama korku yüzünden ya da kaygılar, endişeler yüzünden sanki bu tam anlamıyla hayata geçirilmemiş gibi duruyor. Bu kişi zaten sizinle kesinlikle tartışmayı istemiyor. En korktuğu şey sizinle tartışmak, sizi karşısına almak. Bu yüzden de aranızda bir türlü netleşemeyen konuların olduğunu görüyorum. Bir türlü karar verememe, geçmiş kırgınlıklar ve o kayıp korkusu, yetersizlik ve endişe duygusu şu anki sanki bu kişiyle birlikte blokajınız. Bu kişinin alanından gelen şeyler bunlar bu arada. Ama görünmeyen tarafta bu kişi için sanki sizinle ilgili bir dileği var. Değerli bir başlangıç aslında e, isteği var. Çünkü sizler onun için sanki böyle bir fırsat gibisiniz. Ama sanki bu bağ kaderle bağlantılı. Anlatabiliyor muyum? Yani sizler böyle ikiniz öğrencisiniz ve evren, hayat, sistem sanki size bu bağın içinde birçok şey öğretmeye çalışıyor tekamülünüz için. Karmik bir e, bu yüzden nitelik taşıdığını görüyorum bu anlamda. <clears throat> Şimdi içte netleşme ve dürüstlük arzusu aslında taşınıyor ama bu korkular yüzünden çok tam e, buraların açılamadığını görüyorum. Yani gizli duygular oldukça olumlu, bakın bu kişi sizinle aslında güzel şeyler yaşamak istiyor. Fakat yüzeyde engeller sanki bu kişiyi perdeliyor. Korkular ve geçmişteki izler bugününüzü bloke ediyor diyebilirim bu kişiyle. Peki önümüzdeki süreçlerde bu bağ ne yöne doğru ilerler? Yakın gelecekte bu kişinin bir adım atma, netleşme gibi bir durumu var mı diyelim.
Şimdi öncelikle önümüzdeki dönemde bu bağ nereye doğru ilerler? Bir adım enerjisi olacak mı? Bu kişi netleşebilecek mi diye sorduğumda ilişkinin sanki böyle görünmeyen sezgisel bir boyutu var dostlar. Ee, böyle kalpten kalbe anlaşıyor gibisiniz. Birbirinizi sanki iki tarafta böyle düşünmekten e, kolayca kopamıyor gibi duruyor. Birbirinizi düşünmekten böyle arada bir böyle alıkoyamıyor olabilirsiniz. Atıyorum bir gün hiç aklınıza gelmiyordur ama iki gün hiç aklınızdan çıkmıyordur. Gerçekten buradan iki tarafın da birbirini düşünmekten kolayca kopamadığını görüyorum. Ama aynı zamanda gölgeler, korkular ve kontrol temaları bu belirsizliği büyütüyor ve burada yakın gelecekte aslında o duygusal kırgınlıklar, hayal kırıklıkları tekrar tetiklenebilir. Özellikle geçmiş yaralar ya da beklentilerin karşılanmaması böyle biraz bir düş kırıklığı yaratabilir. İki tarafın da sanki şu anda içine dönmesi ve düşünmesi gerekiyor. Yakın gelecekte tamamen bu bağın kopacağını görmüyorum ama ilişkide böyle bir durgunluk teması olabilir. Tutku ve dürtüsel bir yaklaşım ön plana çıkabilir. Ama bunlar sanki biraz daha geçtikten sonra böyle bir zafer göstergesi de görecek olabilirsiniz. Gelecekte böyle bir adım e, enerjisi görecek olabilirsiniz. İlerleyen süreçlerde, yakın süreçte olmasa da e, sanki buradaki e, işte o gölgeler, korkular biraz daha açılırsa gelecekte bir adım enerjisi ihtimali güçlü. Burada çünkü bu kişi sizinle ilgili böyle bir değişime dönüşüme uğrayacak gibi duruyor. Yani e, sıfırdan yeniden başlamak var, güce gelmek var açıkçası. Fakat bunun için biraz daha zamana ihtiyaç var ki zaten sizin de zamana ihtiyacınız olduğunu görüyorum. Çünkü sizin de bu süreçte biraz daha dibe çöktüğünüz ve bu anlamda kendinizi iyileştirmeniz gereken konular gün yüzüne çıkmış olabilir. Bununla birlikte de bir böyle başarı enerjisi var. E, emeklerin ya da sabrın karşılığını almanız mümkün. Ancak <clears throat> burası sanki kolayca gelmeyecek ya da olmayacak gibi duruyor. Böyle ufak çatışmalar, fikir ayrılıkları ya da egoların çarpışması e, biraz daha e, gündemde olabilir, gündeme gelebilir. Biraz böyle mücadeleniz olacak gibi duruyor. E, öncelikle gizli duyguların ve korkuların aslında ön plana çıkması toparlayacak olursam, ardından böyle bir hayal kırıklığı, içsel bir sorgulama süreci, sonrasında ani ve güçlü bir adımın gelmesi ve sanki bu adımın başarıya görünür bir aslında somut bir adımla ileriye doğru dönüşmesi olabilir. Ama bunun yanında küçük çatışmalar, ego sınavlarını da yaşayabilirsiniz dostlar. İlk etapta hemen netlik gelmeyecek olarak görüyorum. Biraz içe dönmek, gölgelerle yüzleşmek ama sonrasında bir hareket ve açılım enerjisi olabilir. Peki şunu soralım sizler için.
Bu süreçte ilahi rehberlik size ne söyler? Kendinizi korumak, büyümek ve netlik kazanmak için peki sizler ne yapmalısınız diyelim. Evet. Şimdi dostlar, öncelikle bu süreçte ım, uyanış ve farkındalık çağrısı yapılıyor sanki size. Artık geçmişteki kalıpları bırakıp hakikatini duyma zamanı diyor olabilir sistem. İç sesine kulak ver. Aslında bu bağ sana kendi öz değerini ve kendi ruhsal gücünü hatırlatıyor. Üzerine çok fazla yük almış olabilirsin. Bu anlamda ilişkilerde ya da duygularında sorumlulukları fazlasıyla abartmış olabilirsin. Çoğunu sen taşımış olabilirsin. Ve burada ilahi rehberlik sana diyor ki fazla yüklerini bırak. Sana ait olmayanı taşıma diyen bir mesaj var burada. Önünüzde hızlı ilerleyen bir dönem açılabilir. Aslında netlik düşündüğünüzden daha hızlı gerçekleşecek olabilir. Sizin, sizin aslında yapmanız gereken şey akışınızı kesmemek ve gelen işaretlere açık olmak dostlar. İçsel gücünüzün, yaratım potansiyelinizin enerjisi çok açık ve çok yüksek. Bu süreçte kendinizi korumak için en büyük silahınız aslında niyetleriniz ve sözleriniz, bu anlamda zihinsel odağınız. Gerçekten neye yönelirseniz sanki onu hayatınıza çekeceksiniz olarak gözüküyor. Net iletişim kurmak, dürüstçe kendini ifade etmekten korkma diyen bir taraf var burada. Kendi sınırlarını ve gerçek düşüncelerini ortaya koyman aslında senin kalkanın olacak. Bu anlamda bir şifalanma sürecine de girebilirsin. Düşüncelerini bastırmak yerine doğru zamanda dile getirmek bu anlamda seni bir şifa enerjisine açacak. Aslında senin hayatında bir liderlik enerjisi var. Bu anlamda bu özgüven üzerine kurulu. Aslında ilahi rehberlik sana diyor ki kendi tahtında otur. Bak, kendi tahtında otur ve bu anlamda başkalarının adımına bağlı kalma. Bu bağda kendini küçültmeden güçlü ve olgun tarafını ortaya koy ki zaten bu sende var. Geçmiş yüklerini bırak, içe dönüp kendi hakikatini duyarak netleş, niyetini ve yaratım gücünü kullan, kendi sınırlarını aslında kendi sınırlarını ifade et, özgüvenle yoluna liderlik ederek ilerle. Bu anlamda öz değerin, senin ışığın o kadar değerli ki ve aslında gitmek istediğin yolu biliyorsun. Sanki planların var, projelerin var. Bu yüzden beklenti enerjisine girerek bu anlamda kendini yorma, bu anlamda kendini sıkıştırma. Ee, Ak, akabildiğin kadar ak. Sadece kendine merkezler, merkezlen, biraz dinlenmeye çalış. Ee, o kadar çok çünkü zihnini yormuşsun ki bu anlamda dinlenmeye de ihtiyacın var ve farkındalık, uyanış süreci, bu anlamda kendi yolunu iyileştirmek, bu süreçte senin için bu kapılar çok açık. Şimdi dostlar, on dört Eylül Pazar günü yirmi bir sıfır sıfırda aşk blokajları, ilişki blokajları, ilişkilerde yaşadığınız travmalar, özdeğer eksikliği. Bu anlamda bakın, herkes bizim aynamızdır, tamam mı? Karşındaki insan sana nasıl davranıyorsa bil ki o senin aynandır. Sana kötü mü davranıyor, değersiz mi davranıyor, yetersiz mi davranıyor, belirsiz mi bırakıyor seni? Orada bir şeyin noksan demektir. Bak, eksik demiyorum ama kendinde görmediğin o özdeğer, öz sevgi, kendinde veremediğin bir nokta vardır. Ve bu anlamda ilişkiler bizim aynamız olurlar ve bizi bize gösteren en muazzam aynalarımızdır. Şimdi on dört Eylül Pazar günü ilişkiler üzerindeki o blokajları, inançları, travmaları şifalandırmak üzerine toplu bir jazz seansı açtım. Ee, aslında bu süreç çok daha eskiye dayanıyor. Yani çok daha derin şeyler temizlenecek. Anne baba travması, bir ilişkide inandığınız şeyler, ben sevgiye layık değilim, her zaman aldatırım, e, aldatılırım. E, işte bir ilişkiye güvenemem ya da kalbinizi kapatmış olabilirsiniz. Kalbinizdeki o cam kırıklıkları var ya, işte oralar zaten temizlenmeden yeni bir ilişkinin size gelmesi mümkün değil dostlar. Ya da mevcut ilişkinizin düzelmesi mümkün değil. Sen bilinçaltında bir şeyleri değiştirdiğin zaman zaten dışarıdaki hiçbir şey yok ya da kimse yok. Sadece sen varsın. Bu anlamda sen kendini bir düzeltmeye gittiğin zaman zaten otomatikman karşı tarafında bu anlamda değiştiğini görüyorsun. Sürekli tekrar eden ilişkilerden yorulduysan, sevgiyi hak ettiğine inanmakta zorlanıyorsan, geçmiş ilişkilerinden kalan kırgınlıkların, kızgınlıkların, acılarını hala içinde taşıyorsan, karmik bağlar ya da bilinçaltı blokajlarını temizleyerek aslında sağlıklı bir ilişki hayatına çekebilirsin. Bunun örneklerini çok gördüm danışanlarımda ve bu anlamda e, kayıt için Instagram sevgiliperiniz hesabından bana ulaşabilirsiniz. Katılım ücreti beş yüz elli beş T L, kontenjan sınırlıdır. Ee, bir beş altı kişilik yerim kaldı. Buradan da size belirtmiş olayım. Ayrıca bireysel danışmanlıklar için, şifa seansları için, toplu jazz seansı için Instagram sevgiliperiniz hesabından bana ulaşabilirsiniz dostlar. Açılım bu şekildeydi. Ee, eğer siz ne kadar ilerlerseniz, kendi yolunuzu ne kadar açarsanız evrenin de bu kadar aslında sizin için, hatta onun gönlü çok daha bol, e, sizin yaptığınızdan kat ve kat size fazlasını vereceğinden emin olabilirsiniz. Örneklerini zaten kendi hayatımda fazlasıyla yaşadım. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve yorumlarda benimle buluşmayı unutmayın. Sevgi önce içimizde başlar. Bunu bilin. Kalbinizi özgürleştirin ve aşkın frekansına tekrar geçin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.